Köprübaşı Arıcılık ve Bilgi Paylaşım Platformu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Varroa ile mücadelede oksalit asit buhar uygulaması. Daha önceden de kanalımda videosunu görmüşsünüzdür, bir uygulama yaptık. Yalnız uygulamayı çok aşırı bir rüzgarlı havada yaptığımızdan dolayı yarıda kesmek zorunda bıraktım. Rüzgarda olmuyor. Şimdi tekrar bir uygulama yapacağım. Arıları nispeten genel kontrol ettim. Yavru yok denecek kadar az. Normalde bu olay yavrusu tamamıyla yavrusuz bir dönemde yapılır. Bu yılki hava şartlarının e, aşırı sıcak gitmesinden dolayı arı tamamıyla yavrudan kesilmedi. Videoyu daha fazla uzatmamak amacıyla ben size kısaca malzemelerimizi tanıtayım. Gördüğünüz gibi bir tane maske. Oksalit asit buharına dayanıklı bir maske üç M. Ben bunu komple yüz maskesi olarak kullanıyorum. Gözlük mözlük kullanmıyorum. Asite dayanıklı ultra nitril bir eldivenimiz var. Çakmak. Oksalit asit dihidrat formunda olacak. Ve oksalit asit için küçük bir kaşık iki gram kadar falan alıyor. Zaten uygulamamız kovan nüfusu gözet, gözetmeksizin iki gram. Bir de nemli bir havlu. Bu ne işe yarayacak derseniz bunu size uygulama esnasında göstereceğim. Bir de oksalit asit uygulamak için şöyle bir aparatımız var. Gayet kullanışlı, güzel. Ve bir tane de piknik tüpümüz. Şimdi kısaca hemen uygulamaya geçelim. Öncelikle güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Maskemizi takıyoruz. Öncelikle arkadaşlar aparatımızı yakıyoruz.
İlk uygulamamızı boş olarak havaya yapıyoruz. Evet, ikinci uygulamamız iki gram. Siz bunu da elinizde kaşık olmayabilir. Siz bunun yerine farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Çay kaşığı da olabilir. Nemli bezi de kovan ağzını kapatıyoruz. Tamamıyla asitin içeride nüfuz etmesi için. Bu kadar sürede buharlaşma gerçekleşiyor. Kovanın ağzına bak. Kovanın ağzına bak. Hemen ikinci kovanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ben şimdi video uzun sürmesin diye ben şimdi bütün kovanlara uygulamayı sırasıyla yapacağım. Ee, güvenlik tedbirlerinizi almayı unutmayınız. Bakın kovanlardan asit buharı nasıl çıkıyor. Şimdi sırasıyla bütün kovanlarımıza yapacağım. Video uzun sürmesin diye kısa iki kovanda size uygulamalı olarak gösterdim. Gayet basit. Gayet kolay. Herkes yapabilir. Yavrusuz dönemde yapmaya gayret gösteriyoruz. Yavrusuz dönemi de nasıl anlarız, anlarız diye soracak olursanız, yavrusuz dönemde arkadaşlar çok basit. İlk buzlanmadan yirmi bir gün sonra kovanlarda hiç yavru kalmaz. Genelde yavru kalmaz. İlk buzlanmadan sonra yirmi bir gün sonrayı sayıyoruz. yirmi ikinci günde uygulamayı yapıyoruz.
Kovan başına e, kovan gücü, nüfusu gözet, gözetmeksizin iki gram. Şu gördüğünüz kaşığımız da yaklaşık olarak iki gram alıyor. Siz bunun yerine elinizde bu olmayabilir, bir çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Oksalit asidimiz titrat formunda olacak. Yani bunu arkadaşlar sakın unutmayın. Şöyle gördüğünüz gibi gayet başarılı ee, bir yöntem. İlerleyen başka bir video daha çekeceğim size. Daha sonradan düşen varroa miktarına bakacağız. Var mı yok mu diye. Geçenki uygulamamız yarım yamalak olmuştu. Yalnız varroa düşmeleri olmuştu. Şimdi bir daha hava güzel, durgun, rüzgar yok. Şimdi bu uygulamayı bir daha yapacağız. Varroa var mı yok mu tamamıyla bakacağız. Buhar yöntemini e, oksalit asit damlatma yöntemi var. Bir de buhar yöntemi var. Buhar yöntemini birkaç defa yapabilirsiniz. Zararı yoktur. Yıl boyu yapabilirsiniz ama damlatmayı sadece yılda bir defa yapmak yapabilirsiniz. Ben damlatmayı yapmıyorum çünkü zayıf kolonilerde damlatma nüfus kaybına neden oluyor. Bazı kovanlarda, zayıf bir kovanlarda kovan sönmesine kadar gidiyor yani. Ben buharı yapıyorum. Daha güzel, daha kullanışlı, daha kolay ve daha etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek umuduyla. Hepinize kalın sağlıcakla, hoşça kalın.